Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Recurrence Co-op oynuyoruz. Evet, e, yanlış söylemiş olabilirim ismini. Ama yanlış söylemedim diye biliyorum. Evet, e, tabanca olarak plastik mermi atanı kullanacağım. E, H K on sekiz kullanıyorum. M K on sekiz mi? H K M K'ymiş ya bu. H K sanıyordum ben. Neyse. Evet, e, şöyle offline Suburban Area. Hadi bakalım. Videosunu çekmeyeli uzun zaman oldu. E, yeni haritalar geldi. Artık bunlara çekeceğim. Ama bu videoyu şu an e, kaçıncı kez çekiyorum bilmiyorum. Bir beşinci kere falan çekiyorum. Şu an beşinci kez çekiyorum galiba. Bir türlü doğru düzgün oyunu bitiremedim ya bu haritayı. Bitiremedim bir. Şöyle e, e, teslim olsun diye tabancayla sıkacağım.
Hands up! Do it now!
Lan oğlum. Mermi bitti, o bitmedi. Sonunda be. Ben o zaman teslim olmaları için bir şey yapmayacağım. Bu tabancayı bırakacağım.
Let me see them hands.
Ana. Tamamdır. Tamamdır. Orada da kimse yok.
Hostile kill. Police, get down on your knees.
Adam öldü. Tamamdır. Burada da bir şey yok.
Hostile kill.
Şöyle silahını aldık. Ee, feneri kapatayım mı? Kapatalım. Aldık yukarıdakini. Tamamdır.
Let me see them hands.
Tekme attım ya. Üf, bak unutuyorum hep. Bak şuraya bir flash'ı atarsam adam yokmuş. Tamam, güzel. Aldık. Aldık, tamamdır. Ee, arkadaşlar umarım sesim iyi geliyordur. Arkadan gelen sesler olursa da kusura bakmayın. Şu anlık gelmemesi lazım arkadan ses ama geliyor da olabilir yani. yüzde yüz emin değiliz sonuçta. Gece görüşünü taktım. Gözüme bir şeyler oluyor. Ondan dolayı geri çıkardım. Tekmeyi attık. Burası boş zaten. Tamam. Burada adam var. Teslim olması için Teslim <laughs> adam istese vurur. Oyunun buguna bak. Adama o kadar ateş ettim. Adam bakmadı bile ya. Feneri açıyorum. Ee, bir şey göremiyorum ben. Benim telefonumun şeyi, ekran parlaklığı düşük olduğu için ee, bir şey göremiyorum. Zaten bunlar bot olduğu için ee, şey yapmayacağım.
Get down on your knees. This is the police. Get down on your knees.
Şey yapmayacağım. Neydi? Feneri Fenerden beni görür falan diye düşünmeyeceğim. Açacağım yani. Hemen şöyle
Put your hands up.
ee, teslim ol.
Police, get down on your knees. Hands up. Put your hands up. Hands up. Police, get down on your knees.
Teslim olmazsa direkt kafasına sıkacağım. Hiç uğraşamam.
Hands up. Do it now.
Teslim oldu mu bu?
Hostile kill.
Olmadı değil mi? Evet. Eksi yedim sandım da bir an. Lan oğlum, o nasıl iş ya? <laughs> Mermi bitti, adam ölmedi. Şu an çok kötü durumdayım. Adam beni öldürebilir. Tamamdır, teslim ol.
Police, get down on your knees. Hands up.
Hadi teslim ol. Tamamdır. Gaz maskesi alaydım keşke ya.
Hands up.
Adamın yukarısına bakıyormuşum ya. Bu ne silahı ya?
Hands up. Do it now.
Adamların silahını da ilk defa mı görüyorum bunu?
Get down on your knees.
Yani daha önce de oynadığımda gördüm de. Neyse hadi gidelim üst kata. Adamı aldık. Ee, burada adam olabilir. Şu sağ, solda olabilir az, çünkü soldaki yüzünden ölmüştüm geçen sefer. Bak buradaymış hakikaten. Tabancam yok, Allah kahretmesin. Dur bekle. Tabancam yoksa uzaktan bakmam lazım. Tamamdır, kimse yok. Hadi bakalım.
Hostile kill. This is the police. Get down on your knees.
Adam yok. Adam yok. Tamam.
Adam yok. Ne oldu? Oyun oyuna bir şey oldu. Tamam, burada olabilir. Sağda bir. Sağ bir, sol temiz. Ama kapı var. Kapı hemen açılabilir. Ondan dolayı tehlikeli. End mission çıktı. Tamam, oyunu bitirdik.
Hostile down.
Ama yine de görev gereği biz sol taraftakine bakalım. Ya Allah ya bismillah. Hadi bakalım. Yok, temiz. Şunu da bir raporlayalım. Raporladık. Ve A aldık. Evet arkadaşlar, benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu arada C X dört Storm'u alabiliyorum. Ben onu alacağım. Bir sonraki bölümde muhtemelen o silahla göreceksiniz beni. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım videom güzel olmuştur. Beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Yararlı olmuştur umarım. Ee, hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.